Sizin için sorduk. Sizin için sorduk. Sizin için sorduk. Şirketinizin öyküsü nedir?
Balıkesir'deki Ballab Tıp Laboratuvarı Ekim 2021 yılında faaliyete geçmiş, Sağlık Bakanlığı tarafından onaylı bir laboratuvardır. 1994 yılında başladığımız laboratuvar deneyimini en son halkası olarak Balıkesir'deki Ballab laboratuvarını kurduk ve onunla uzun süreli devamını sağlayacağız.
Laboratuvarınızın farklılığı nedir?
Laboratuvarımız PCR testleri çalışmakta olup PCR testlerinde özellikle COVID testlerini kendi bünyesinde yapmaktadır. Bu farkındalıkla yurt dışı çıkışlarında, organize sanayi bölgesi taramalarında ve hastaların kendi şüpheleriyle geldiklerinde korona testini 2 saat gibi kısa bir süre içerisinde sonuçlandırmaktayız. Ayrıca trombofili paneli dediğimiz gebelerde düşük paneli, çoğu zaman bakteriyolojik olarak saptayamadığımız cinsel hastalıklar paneli, ayrıca kadınlarda rahim ağzı kanseri geni olan human papilloma virüs, kısaca halk deyimiyle HPV virüsünün PCR ile tespitini yapmaktayız. Laboratuvarımız Ana Kanima adı altında Bursa'da bulunan laboratuvarla entegre çalışmakta ve burada yapılamayan testler orada yapılmakta, birçok ihtiyacını, Balıkesir'in ihtiyacını karşılamaktadır.
Balıkesir halkı neden sizi tercih etmeli?
Biz daha hızlı, daha dinamik ve tecrübeli kadromuzla sonuçları vermekteyiz. Ana prensibimiz gelen hastaya güler yüzle davranmak, onun problemini en kısa sürede halletmek ve bitirmek. Ayrıca Balıkesir'imizde yapılamayan birçok testleri burada biz Balıkesir halkın hizmetine sunmaktayız.
Balıkesir için sağlık sektöründe uzun vadeli hedefleriniz nelerdir?
Laboratuvarımızı daha da ileriye götürmek, organize sanayi bölgelerinde taramalar yapmak, Balıkesir'in kendisi kadar büyük olan hem turistik bölgelerine hem de Bandırma gibi ilçelerine hizmeti yaygınlaştırmaktır.